altmış yaş üstü bir erkek iseniz ve yorgun uyanıyorsanız, gücünüzün azaldığını hissediyor ve o ateşin nerede olduğunu merak ediyorsanız, bir zamanlar içinde yanan beni dikkatlice dinlemeni istiyorum. Şimdi sizinle paylaşacağım şey her şeyi değiştirebilir. altmış yaş üstü erkeklerin yüzde yetmiş üçünün farkında olmadan cinsel yaşamlarını sabote ettiğini biliyor muydunuz? Vücudunuzun doğal onarım sistemi her gece mi çalışıyor? Yatağa girdikleri zaman kendilerinin her şeyi doğru yapmak, ancak aslında vücudunuzu gerekli besinlerden mahrum bırakmak, testosteron seviyenizi geri kazandırmak, kaslarınızı yeniden inşa etmek ve canlılığınızı canlandırmak için. Daha fazla ilerlemeden önce beni takip edip etmediğinizi bilmek istiyorum. Eğer bu düşünce şu anda size tanıdık geliyorsa, lütfen yorumlara bir yazın. Şüpheciyseniz sıfır yazın. Ve lütfen bana bugün bunu nerede izlediğini söyle. Katılımınız gerçekten size hizmet edecek içerikler üretmeme yardımcı oluyor. İşte çoğu doktorun size söylemeyeceği, uyurken vücudunuz dinlenmiyor, her zamankinden daha fazla çalışıyor. Testosteron üretir, hasarlı dokuları onarır, atardamarları temizler ve eksikliğini duyduğunuz erkeksi enerjiyi geri kazandırır. Ancak doğru yakıtı doğru zamanda sağlamazsanız, bu mucizevi bir gecede gerçekleşen dönüşüm kesinlikle gerçekleşemez. Sonuna kadar benimle kalın, çünkü size beş özel besini açıklayacağım. Yatmadan önce alındığında kendinizi eskiden olduğunu adam gibi hissetmenize yardımcı olabilir. Listedeki son madde mi? Birçok doktor bile sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz şeyleri geri kazandırma konusundaki inanılmaz gücünün farkında değil. Ama önce size tanıdık gelebilecek bir soru sorayım. Erkeksi gücünüzü elinizden alan sessiz kriz. Gece uykusundan sonra bil sürekli yorgun olduğunuzu fark ettiniz mi? Tamam mı? Sanki hiç dinlenmemiş gibi uyanıyor musunuz? Belki sizi motive eden motivasyonunuzu kaybettin veya yakınlık artık bir zorunluluk haline geldi. Gerçeklikten çok bir anı mı olacak? Yalnız değilsiniz. Her hafta senin gibi başarılı, çalışkan ve bir şeyler inşa etmiş adamlar görüyorum. Kariyer yapmış, aile kurmuş ve dolu dolu bir hayat yaşamış, önümde oturmuş, aynı yürek parçalayıcı sözleri fısıldayarak, artık kendimi erkek gibi hissetmiyorum. Gerçekte olan şudur, altmış yaşından sonra vücudun besinleri emme ve kullanma yeteneği önemli ölçüde azalır. Uyurken en yüksek seviyeye ulaşan testosteron üretimi, üretimi için gerekli hammaddelerden yoksun olduğu için başarısızlığa uğramaya başlar.
Kan dolaşımınız yavaşlar, enerjiniz düşer ve o kıvılcım, o erkeksi canlılık sönmeye başlar. Ama erkeklerin çoğu tam da bu noktada hata yapıyor. Çözümün daha fazla kahve içmek, kahvaltıyla birlikte vitamin almak veya sadece iradeyle deva etmek olduğunu düşünüyorlar. Farkında olmadıkları şey, vücutlarının doğal ritmiyle çalışmak yerine onunla savaştıklarıdır. Vücudunuz uyku sırasında kendini iyileştirecek ve onaracak şekilde tasarlanmıştır. Bu, testosteron üretiminin zirveye ulaştığı zamandır. Büyüme hormonu salgılandığında ve hücreleriniz yenilendiğinde, ancak bu süreçte vücudunuzun ihtiyaç duyduğu belirli besinleri sağlamazsanız, kritik dönemde temel olarak malzemeler olmadan bir ev yeniden inşa etmeye çalışıyorsunuz. İyi haber şu ki, doğru yaptığınızda değişimler sadece fiziksel değil, aynı zamanda derin olur. Bunu enerjinizde hissedeceksiniz, özgüveninizde göreceksiniz ve hayatınızın her alanında bunu deneyimleyeceksiniz. Bu dönüşümü mükemmel bir şekilde anlatan bir hikayeyi sizinle paylaşmama izin verin. Robert'ın atılımı, bitkinlikten olağanüstülüğe. Robert altmış sekiz yaşında ofisime geldi ve gözlerindeki yenilgiyi görebiliyordum. Emekli bir mühendisti, her zaman zeki, metodik ve güçlüydü. Peki ya şimdi, doktor, dedi zayıf bir sesle. Artık kendimi erkek gibi hissetmiyorum. Her zaman yorgunum, uyuyamıyorum ve işte içimdeki o kısım tamamen yok olmuş gibi. Kan testleri ilginç bir şeyi ortaya çıkardı. Normal kolesterol, stabil kan şekeri, iyi kalp fonksiyonu, ancak ciddi D üç vitamini eksikliği. Artık çoğu kişi D vitamininin sadece kemikler için olduğunu ve sabahları kahveyle birlikte alınması gerektiğini düşünüyor. Ama otuz yıldır erkeklerin canlılıklarını yeniden kazanmalarına yardımcı olmamın ardından öğrendiğim sır şu: D üç vitamini alırken alıp almadığınız kadar nasıl aldığınız da önemlidir. Vücudun D üç vitaminine gece yatmadan hemen önce ihtiyacı vardır. İşte nedeni, D üç daha derin uyku için melatonin üretimini harekete geçirir. Ama daha da önemlisi, uyurken doğal testosteron üretimini uyarır. Ayrıca kan damarlarını korur ve sağlıklı dolaşımın ve sert ereksiyonların anahtarı olan nitrik oksit salınımını artırır. Robert'a yatmadan önce tek doz yüksek kaliteli D üç vermeye başladım. Başka hiçbir şey. Karmaşık protokoller veya pahalı formüller olmadan.
Bir hafta içinde aylardır ilk kez gece boyunca uyumaya başladım. İki hafta sonra enerjisi yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Ama üçüncü haftada ofisime geldiğinde tamamen bitkin görünüyordu. Farklı, omuzlar geriye, gözler parlıyor, kendi coşkusundan neredeyse utanıyor. Doktor, dedi yumuşak bir sesle, uyandım. Şöyle diyeyim, yıllardır olmadığım kadar iyi uyandım. O parçamın sonsuza dek kaybolduğunu sanıyordum. Vücudunuza ihtiyaç duyduğu şeyi, ihtiyaç duyduğu zamanda vermenin gücü budur. Robert'ın dönüşümü on tane takviye veya karmaşık protokol gerektirmedi. Vücudunuzun onu nasıl kullanacağını bildiği anda sadece bir temel besin maddesi. Ama D üç vitamini sadece bir başlangıç. Birçok erkeğin gözden kaçırdığı hem enerji hem de duygusal refahı destekleyen bir besin daha var. Harold'un hikayesi. İç ateşi yeniden alevlendirmek. yetmiş bir yaşındaki Harold donanma gazisiydi. Güçlü, disiplinli ama içi boştu. Depresyonda değildi ama kendi ifadesiyle "İçimde hiç ateş kalmadı doktor. Sanki biri şalteri kapatmış gibi." Kötü uyuyordu, her gece birkaç kez uyanıyordu, öğlen vakti enerjisi yok ve kendisine özel hayatıyla ilgili nazikçe soru sorduğumda bakışlarını kaçırdı. "Yıllardır ortadan kayboluyor," diye fısıldadı. İşte bu noktada B altı vitamininin önemi ortaya çıkıyor. altmış yaşından sonra beyin ve vücut bazen etkili bir şekilde iletişim kurmayı bırakıyor. Yorgunsun ama uyuyamıyorsun. Yakınlık istiyorsun ama vücudun buna cevap vermiyor. Yatmadan önce alınan B altı, dopamin, motivasyonu ve arzuyu harekete geçiren ve GABA, derin uyku için zihni sakinleştiren, üretimine yardımcı olur. Harold yatmadan otuz dakika önce bir doz B altısı almaya başladı. İlk hafta uykusu düzeldi. İkinci hafta ruh hali düzeldi. Kendi ifadesiyle içten içe daha hafif hissediyordu. Ama üçüncü haftaya geldiğimizde bana gerçek şaşkınlıkla baktı ve şöyle dedi: "Eşimle birlikte olmak istiyordum ve daha da önemlisi onunla birlikte olabildim." Beyin ve hormonlar arasındaki iletişim yeniden sağlandığında her şey düzeliyor. Uyku, ruh hali ve evet cinsel fonksiyon. Her şey vücudun doğal ritmini desteklemekle başlar. Şimdi birçok erkeğin eksikliğinin farkında bile olmadığı bir mineralden bahsedelim. Kelimenin tam anlamıyla her şeyin işe yaraması için yolu açar.
Ken'in vahiyi, rahatlama faktörü. Ken altmış altı yaşındaydı ve tüm hayatını hayat kurtarmaya adamış emekli bir itfaiyeciydi. Ama şimdi ofisimde oturuyordum, hayal kırıklığına uğramış ve utanmıştım. Doktor bey, hala karımı istiyorum ama zamanı geldiğinde ereksiyonumu sürdüremiyorum. Onu kaybetmekten korkuyorum. Testosteron seviyeleri kabul edilebilir düzeydeydi ve kan şekeri kontrol altındaydı. Ancak dikkat çeken bir şey vardı: şiddetli magnezyum eksikliği ve bu düşündüğünüzden daha yaygındır. Yaşlandıkça magnezyum seviyeleri düşer ve bununla birlikte vücutta gerginlik başlar. Atardamarlar sertleşir, kan akışı yavaşlar ve uyku sığlaşır. Çoğu insan ereksiyonların sadece bir arzu veya hormon meselesi olmadığını, damarsal bir olay olduğunu fark etmez. Bunlar tamamen vücudun atardamarlardaki düz kasları gevşetme ve kanın serbestçe akmasına izin verme yeteneğine bağlıdır. Magnezyum glisinat altmış yaş üstü erkekler için tercih ettiğim formdur. Kan beyin bariyerini aşar, sinir sistemini yatıştırır ve sağlıklı dolaşım için adeta yolları açar. Ken yatmadan önce bir kapsülle başladı. Birkaç gün içinde yıllardır ilk kez altı saat aralıksız uyumaya başladım. İkinci haftaya gelindiğinde kendini daha net ve rahat hissediyordu. Ama asla unutamayacağım an bana sertleşmiş bir şekilde uyandım dediği andı. Gerçekten sadece bir sabah ereksiyonu değil, önemli bir şey. Kendimi tekrar bedenimde hissettim. İşte doğru zamanda alındığında bir mineralin yaratabileceği fark. Ama henüz işimiz bitmedi çünkü artık kan akabildiğine göre onu taşıyan daha hassas damarları korumamız gerekiyor. Carl'ın kalkanı. Erkek canlılığınızı koruyun. yetmiş iki yaşındaki Carl, emekli bir okul müdürüydü. Her zaman kusursuz ve keskin bir zekaya sahipti. Ancak sessiz bir mücadele veriyordu. Vücudumun artık beni dinlemediğini hissediyorum, dedi alçak sesle. Cevap vermek istiyorum ama hiçbir şey eskisi gibi tepki vermiyor. Özellikle erkek fonksiyonları açısından en önemli bölgelerde kan dolaşımı zayıflıyordu. İşte tam bu noktada E vitamini sessiz koruyucun oluyor. Yatmadan önce alınan E vitamini, atardamarların iç duvarlarını korur ve onarır. Güçlü bir antioksidan görev görerek birikmiş hasarı temizler ve iltihabı azaltır. Uyurken E vitamini nitrik oksit salınımını kolaylaştırır, kan damarlarını genişletir ve sağlıklı kan akışına izin verir. Carl yatmadan önce doğal bir doz E vitamini almaya başladı. Birkaç hafta içinde uykusu düzeldi, tansiyonu düştü ve özgüveni yeniden kazandı. Bir gün heyecanlı bir sesle ofisimi aradı.
Doktora işe yaradığını söyle. Kontrole geldiğinde bambaşka bir adam görünüyordu. Daha özgüvenli, daha kendimi tekrar erkek gibi hissediyorum dedi. Sihirli bir hap yüzünden değil, vücudumun tekrar akması yüzünden. Dolaşımımızı koruduğumuz göre şimdi hormonal komut merkezine yönelmenin zamanı geldi ve bunun için aşağıdaki mineral kesinlikle gerekliydi. Leonard'ın dönüşümü, erkek mineral. altmış dokuz yaşındaki Leonard bir hırdavatçıda yarı zamanlı çalışıyordu. Bir zamanlar odadaki en güçlü adam olan birinin sıcak varlığına sahipti ama benimle konuştuğunda sesi kısıldı. Doktor bey, karımı hala seviyorum, onu hala arzuluyorum ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Vazgeçmek istemiyorum. Testosteron seviye tehlikeli derecede düşük değildi ama ideal seviyenin altındaydı. Prostatı yaşlanma belirtileri gösteriyordu ve öğleden sonra enerjisi düşüyordu. En belirgin belirti şiddetli çinko eksikliği. altmış yaş üstü erkeklerde bu önemsiz bir ayrıntı değil, bir alarm sinyalidir. Çinko var olan en erkeksi mineraldir. Testosteron üretimini destekler, prostat sağlığını iyileştirir ve aşırı östrojen birikimini önler. Ama onu alma anı her şeydir. Vücut testosteronunu çoğunu uyku sırasında üretir. Yatmadan önce çinko alarak vücudunuza bu önemli hormonu doğal olarak üretmesi için mükemmel bir destek sağlamış olursunuz. Leonard her gece on beş miligram almaya başladı. on gün içinde zihni daha berrak hale geldi. Üçüncü haftaya geldiğimizde bana farklı bir gülümsemeyle baktı. Sadece fiziksel olarak değil, koca olarak da tekrar bağlanıyoruz. Kendimi yeniden kendim gibi hissediyorum. Ama bazen önemli olan tek tek besinler değil, doğru zamanda doğru kombinasyonlardır. Frank'in sinerjisi, her şey bir araya geldiğinde. yetmiş dört yaşındaki Frank, eşini kaybettikten sonra yalnız yaşamaya başladı. Bana uykudan veya cinsellikten bahsetmeden sadece yorgunluk bahsetti. Yorgunum doktor, iyi uyuyamıyorum, vücudum kapanıyor. Testler magnezyum ve B vitaminlerinin eksikliğini ortaya koydu. Bu kombinasyon basit gibi görünse de eksikliğinde yıkıcı sonuçlar doğurabiliyor. Enerji kaybolur, uyku bölünür ve canlılık kaybolur. Basit bir protokol önerdim. Yatmadan bir saat önce magnezyum glisinat ve yüksek kaliteli bir B kompleksi içeren bir kapsül. İlaç yok, hormon yok, köklü değişiklik yok. Öncelikle Frank geceleri üç dört kez uyanmayı bıraktı. Sonra enerjisi öğleden sonraya kadar sürdü. Sonunda bir sabah ofisime geldi ve bana dik dik bakarak bir şeyler değişti, dedi. Kendimi tekrar erkek gibi hissediyorum.
Güçlü ereksiyonlarla uyandı, zihni daha berraktı ve sanki bedeni kendisine aitmiş gibi hissediyordu. Sinirleri, kanı ve hormonları besleyen B vitaminleri arasındaki sinerji ve magnezyum sistemi sakinleştirir ve kan damarlarını açar. Yıllar içinde kaybolan biyolojik ritmi yeniden kurmuştu. Başarıyı sabote eden kritik hatalar. Başlamadan önce üç hatayı paylaşmama izin verin. Çoğu erkeğin sonuçları görmeden hemen vazgeçmesine neden olan. Birincisi, bir gecede mucizeler bekleyin. altmış beş yaşındaki Ron, üç gece magnezyum aldı ve hayal kırıklığıyla geri döndü. Bu işe yaramıyor dedi. Ona, vücudunun bu noktaya gelmesi ne kadar sürdü diye sordum. Düşündü ve cevap verdi. Yıllar, belki de on yıllar. Nazikçe gülümsedim. O zaman neden yetmiş iki saatte düzeltmeyi bekliyorsun? Vücut çabuk iyileşmez, sürekli iyileşir. Gerçek iyileşme yavaş, sessiz ama derindir. İkincisi, sabahları vitamin alın. Vücut kendini sabah değil, her şeyin sakin olduğu gece saatlerinde onarır. Yatmadan önce doğru besinleri almak, vücudun bunları gerçek yenilenme için kullanmasını sağlar. Üçüncüsü, zayıf emilen ucuz sentetik formları kullanın. Bu, karaciğere aşırı yük bindirmekten başka işe yaramaz ve ihtiyacınız olan faydaları sağlamaz. Eğer daha önce denediyseniz ve işe yaramadıysa belki de bu sizin hatanız değildir. Belki de sadece doğru zamana, doğru yollara ve biraz daha sabra ihtiyacınız vardı. Dönüşüm takviminiz. Birçok erkek, ne zaman değişiklikleri fark edeceğim diye soruyor. Her gece bu basit adımı uygulayan yüzlerce erkekte gözlemlediğim şey şu: yedi geceden sonra uyku daha derinleşir ve daha az sıklıkta uyanırsınız. Vücudunuz nefes vermeye ve rahatlamaya başlar. on dört geceden sonra sabahlar farklı hissediliyor, beyin sisi azalıyor ve daha fazla netlik oluşuyor. Kaybettiğinizi sandığınız zihinsel keskinliğinizle uyanmaya başlarsınız. otuz geceden sonra sonuçlar diğerleri için de belirgin hale gelir. Daha sıkı bir görünüm, daha canlı bir görünüm, vücut her yönden tepki veriyor. Her şeyi denemiş olan yetmiş üç yaşındaki Richard'ı hatırlıyorum. Ona dedim ki, mucize arama, sadece azim bekle. otuz gün sonra bana parlayan gözlerle baktı. Vücudumu sadece sürerken değil, onu tekrar yönlendirirken hissediyorum. Herkes bu programı tam olarak takip etmiyor. Bazıları değişiklikleri daha erken fark ediyor, diğerleri daha sonra. Ancak düzen sabittir. Daha derin uyku, daha fazla enerji, yeniden kazanılan canlılık. Bu gece, kendin olma yolunda ilk adımın.
Anlamanızı istediğim şey şu: vücudunuz sizi terk etmedi. O sadece senin ona bağlanmanı bekliyor. On takviyeye veya karmaşık formüllere ihtiyacınız yok. Doğru besinleri doğru zamanda, bilinçli ve tutarlı bir şekilde almanız gerekir. Bir tanesiyle başlayın. Yatmadan önce D üç vitamini, vücudunuza uyku sırasında kendini gerçekten onarmanın nasıl bir şey olduğunu hatırlaması için otuz gün verin. Eğer bunu faydalı bulduysanız lütfen abone ol butonuna basın ve bildirim zilini aktifleştirin. Sırada ne olduğunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Süreci hızlandırabilecek ve tersine çevirebilecek belirli yiyeceklere daha yakından bakalım. altmış yaş üstü erkeklerde yaşlanma. Aşağıya yorum bırakın ve bana söyleyin. Bu besinlerden hangisi sizi şaşırttı? Daha mı fazla? Vitaminleri yanlış zamanda mı aldınız? Yorumların hepsini bizzat okurum. Unutmayın, henüz işiniz bitmedi. Yaşanacak çok ömrünüz, toparlanacak çok gücünüz var. Bu gece sadece uyumak için değil, sonsuza dek kaybettiğinizi düşündüğünüz şeyi yeniden inşa etmek için gözlerinizi kapatın. Vücudunuz sizi bekliyor, canlılığınız sizi bekliyor. Eskiden olduğun ve tekrar olabileceğin